Bir Damla Su Hikayesi. Bir gün çölde yolculuk yapan bir adam vardı. Günlerdir yürüyordu, susuzluktan dudakları kurumuştu. Derken kumların arasında küçük bir su damlası gördü. O kadar küçüktü ki parmağının ucuyla bile kaybolacak gibiydi. Adam o damlaya baktı ve şöyle dedi: "Bu küçücük damla beni kurtarmaz ama yine de Allah'ın bir ikramıdır." Eğildi, avucunu kumun altına doğru soktu, o küçücük damlayı titizlikle avucuna aldı. Sonra avuçlarını birleştirip damlayı dudaklarına götürdü. Damlacık çok küçüktü ama adamın kalbinde kocaman bir şükür duygusu oluşturdu. O anda gökyüzünde kara bulutlar toplandı. Bir rüzgar esti ve ardından rahmet yağmuru yayıldı. Adam başını göğe kaldırdı, yağmur damlaları yüzüne vururken şöyle dedi: "Allah'ım, ben bir damlaya şükrettim, sen bana gökten rahmet indirdin." Hikayenin mesajı: bazen hayatımızda çok küçük gibi görünen bir güzellik, bir iyilik, bir tebessüm bile kocaman kapılar açar. Küçük şeylere şükredenin Allah büyük nimetler verir.